Memurlara çocukları ilköğretim çağına gelene kadar yarı zamanlı çalışma hakkı tanıyan yönetmelik resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi sevgili izleyenler. Detaylara birlikte bakalım. Müjdeyi Başkan Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısının ardından vermiş. Kadın ve erkek memurlara tanınan evlat edinme sonrası yarı zamanlı çalışma hakkının hayata geçirileceğini duyurmuştu. İlgili yönetmelik resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Yönetmeliğe göre yarım zamanlı çalışma hakkından yararlanan memurun haftalık çalışma günü 3 günden az olmayacak. Günlük 3 saatten az veya 8 saatten fazla çalışılmayacak. Kurum amiri hizmet ihtiyacına veya kişinin talebine göre memurun haftalık yarım zamanlı çalışma gün ve saatlerinde Ocak ve Temmuz aylarında olmak üzere yılda 2 defa değişiklik yapabilecek. Haftalık 20 saatlik çalışma esasına dayalı düzenleme ile ebeveynlerin çocukların gelişimine zaman ayırması, aile bağlarının güçlendirilmesine katkı sağlaması hedefleniyor. Gazete gündemiyle devam ediyoruz sevgili izleyenler. İlk sırada Sabah gazetesi var. Görüntüsü de ekranlarınızda taşıyoruz şu anda. İlk önce manşete bakalım birlikte. Memura yarı zamanlı çalışma müjdesi başlığına yer verilmiş. Az önce de detaylarını paylaşmıştık. Başkan Erdoğan kabine toplantısının ardından aile hayatı, istihdam ve 81 ilde yapılacak yatırımlar için hayata geçirilecek yeni kararları açıkladı açıklamasına yer verilmiş manşette. Manşetin hemen sağında Eymen'i demir kapı değil ihmal öldürdüğü başlığını görüyoruz sevgili izleyenler. İstanbul'da sitedeki parkta oynayan Eymen Budak üzerine arızalı demir kapının düşmesi sonucu yaşamını yitirdi. Çekmeköy'de meydana gelen olayda uzun süredir arızalı olan kapı minik Eymen'in üzerine devrildi. Hastaneye kaldırılan Eymen tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Acılı aile kapının arızalı ve günlerdir açık olduğunu söyledi. Devam edelim. Tabana bakalım birlikte. Büyük puntolarla soykırım füzeleri Avrupa'dan gidiyor başlığına yer verilmiş. Detaylara bakıyoruz birlikte. Gazze'deki soykırımın suç ortağı Avrupa'nın katliam bombalarının da tedarikçisi olduğu ortaya çıktı. Avrupa'nın en büyük füze üreticisi, Gazze'li çocukları katleden bombalarda kullanılan parçaların tedarikçisi olduğu belirlendi. Tedarikçi üretim parçalarla yapılan GBU-39 bombalarının İsrail tarafından son dönemde yapılan birçok katliamda kullanıldığı belirtildi.
Hemen soluna baktığımızda ise İsrail ne isterse ABD onu yapıyor başlığını görüyoruz. İsrail Şam'ı vurdu. Trump'la Netanyahu'nun uyumsuz olduğu yalanına hala inanıyor musunuz? Yıllardır Büyük İsrail diye yırtınıp durdum. İsrail o küçük devletten ibaret değil. Hatta devlet bile değil. İsrail tamamen teslim olmuş bir Orta Doğu istiyor açıklamasına yer verilmiş. Arzu edenler iç sayfalarda detayları bulabilecek.